Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Puf puf.
Bugün sizlerle beraber Totm oynuyoruz. Kolorlu hali.
Yedinci.
Yani renkleri var. Bölüm 2'deyiz.
Puf puf. İşte puh sana.
Bunları hatırlıyorsunuzdur. Bundan geçebiliyoruz. Şimdi onu nasıl alacağız?
Hadi ya. Okullar kazanmasın.
Ya gitmedim. Tuğba susar mısın ya? En baştan başlıyoruz.
Ya.
Nasıl alacağım onu?
Bilmem.
Böyle bir şeyler yapayım, belki gider. Hadi bakayım. Heh. Evet. Tuğba.
Ses çıkarmayacağım dedim, yanlışlıkla ses çıkartmayayım dedim. Biz kazanmaya başlardık. Gücümüzü unutmayız. Evet.
Tuğba ya.
Evet.
Tuğba lütfen ses çıkartma.
Tamam, ses çıkartmayacağım. Puh sana.
Ne diyorsun ya?
Puh sana demek sıkıldım canım. Evet.
En son orayı yapacağım.
Şimdi bak. Gücümü kullandım. Evet, gücüm kullanmak. Öleceğiz.
Dur, yanlış yaptık.
Ve ölmez. Biz mi bari? Ne? En baştan mı yapacağız? Oha, çok zordu. Biz hemen dördüncüyü almışız. Arkadaşlarım ölmüş. Ve sonra hemen birinciyi kapmışlar. Hemen 18 yaşına gel. Ne? Onu da ölmememiz lazım. Onlar tam buraya kadar gelmiş. Hı? Yay. Biz kazanıyoruz.
Tuğba.
İnsan ulan mı yapacak ya?
Tuğba lütfen ama ya.
Ya ses çıkartacağım bana ne? Biz kazanıyoruz.
En sonunda geçiverdik.
Bu sana, bu sana.
Evet.
Dur lan. Tuğba ya. Ha bitti. Tuğba ses çıkarma lütfen ya.
Çok iyi. Işte.
He? He buradan bir kere geçiyorsun sonra bu kayboluyor. Ya da bir süre sonra mı? Herhalde bir süre sonra
Tamam. Peki bu. Şimdi bana versene.
aklıma bir şey geldi.
Bu.
Peki böyle beklersek ne olur? Ha, üstüne durunca.
Bu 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 bu.
Bakalım. <laughs> Burada diken varmış ya. Hadi lan vereyim. Çok para harcıyorum.
Poco.
Portal var. He bitmemiş miydi ya? Param kalmadı ya.
Ben bitti zannettim. Sizi bir sefer alacağım. Evet, bitti. Tuba öyle oturuş şekli. Bu kadar basit. Şimdi burada ölmemeliyim. Tamam, burası da basitti. Şimdi 20'ye geçeriz. Belki 30'a da geçerim. Bu yarasalara değmemek gerekiyor. Diğer oyununda da öyleydi.
Ben de son miniti çıktı ve şey çıktı. Aklıma çıkmadı. Şimdi çünkü
Evet.
pu pu pu. Ben direkt oynattım.
Evet de yani.
Pu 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 pu. Arkadaşlar. Ah.
Heh.
Bath time.
Hadi bakalım.
Sanki önceden oynamış gibi ha. Ama hiç oynamadım. Zaten zor. Neresi kaldı? Allah. Ha. Şimdi bitirdim işte. O kadar da şey yaptık. Hadi bakalım yapalım şurayı artık.
Abi küçük kutudan mı çıktı?
Tamam, çok normal. 20'ye gelmedik. 18'deyiz. Kısa kısa bölümler yapacağım böyle.
Şarjı bitmedi de. Abi şarjı bitti de. Ben oynayabilir miyim tabletimde?
Şu anda şey yapıyorum ama.
Oynayamıyorum. Ben de oynayabilir miyim?
Şu anda video çekiyorum.
Lütfen. Ama ben de istiyorum.
İzle sen beni.
Hayır.
Peki neden?
İşte.
Bak bak. Bak bak, dikenlere çarpacaktım az daha, gördün mü?
Lütfen. Ne bu tarafı görmüyorsun ki anlamadım. Heh, şöyle böyle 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 böyle.
Konuşmazsan yapacağım Tuğba zaten. Dur. Bak az daha ölüyorduk ya. Dokunma sen.
Buraya şuradan. Tamam.
Evet bitirdik işte, gördün mü?
Şimdi sıra ben de yapacağım.
Hayır, daha 19. bölümdeyiz. Bir 20'ye geçelim sonra sen oynarsın.
Ben oynarım.
Video çekiyoruz, tamam mı?
Ay ben oynayacağım. Şimdi şey yok bende.
Tuğba.
Ne anne?
Niye öyle konuşuyorsun?
Kaybettim mi?
Buradan şöyle bir geçelim. Tamamdır. Ve 20'ye geçiyoruz. Ne? Tamam. Ve 20'ye geçtik sayılır.
Beraber oyun oynayacakmışız.
Tamam. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.